Antalya'nın Alanya ilçesinde Polonyalı turistleri taşıyan safari aracının takla atması sonucu bir Polonyalı turistin ölümü, on turistin de yaralanmasıyla sonuçlanan kazaya ait kamera görüntüleri ortaya çıktı. Öte yandan kazaya neden olan beton mikseri sürücüsü gözaltına alındı. Kaza Antalya-Alanya istikameti D dört yüz karayolu tünel çıkışında meydana geldi. Sürücüleri öğrenilemeyen safari aracı, beton mikseri ve otomobil zincirleme kazaya karıştı. Kazanın ardından safari aracı takla atarak sürüklendi. İhbarın ardından olay yerine çok sayıda sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ters dönen safari aracında sıkışan otuz üç yaşındaki Polonyalı turist T P K olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralanan on turist ambulanslarla hastanelere kaldırıldı. Polisin olayla ilgili incelemesi devam ederken beton mikseri sürücüsünün gözaltına alındığı bildirildi.
Biz refüje düştük. Arabanın sol tarafı pert. Siyah Ford'un. Cip e, devrildi. Cipler ve anlayamıyorum yani. Bu adam bizi nasıl solluyor ve bize nasıl çarpıyor? Benim kız ya bize bir şey olsaydı. Bak bir sürü can gitti. Turist gitti. Bu kadar olma olmaz yani. Sollamasa ve bir görgü tanığı daha var. Ee, beyaz bir araç. Şimdi karakola gideceğim.
O şimdi o haberleri şeyi aldık, bilgilerini aldım.
Ona da söyleyeceğim. O her şeyi gördü.
Manavgat'ta yaşıyor onlar.
Dim çayından beri, Dim çayından beri takip ediyormuş.
Adamın telefon bilgilerini aldım, vereceğim size.
Dim çayından beri.
Öte yandan kazaya ilişkin kamera görüntüleri de ortaya çıktı. Görüntülerde beton mikseriyle kazaya karışan bir aracın sürüş hakimiyetinden çıkıp safari aracına çarptığı, ardından da turistlerle dolu safari aracının da yan yatması yer aldı.